Bugün geldik sizin ile. Sizlerle eğlenceye. Hüzün olacak elbette. Gönüller bir olsun maksat. Dere tepe düz gittik, kızgın kumlardan geçtik. Sizleri görmeye geldik. Bir selam vermektir maksat, bir selam almaktır maksat. Zengin fakir bilmeyiz biz. Statüyü sevmeyiz biz. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgiyi paylaşmak maksat. Majör Sokağa hoş geldiniz. Sezon finalinde Ege Üniversitesi Devlet Türk Müziği Konservatuarı'ndayız. Bize bu imkanı sağladığı için konservatuar müdürümüz Sayın Profesör Doktor Özge Gülbey Usta'ya çok teşekkür ediyoruz. Bugün yanımda çok kıymetli iki konuğum var. İzmir Devlet Opera Balesi fagot sanatçısı Aşkın Usta ve İzmir Devlet Opera Balesi piyanisti Sayın Doktor Cemile Cabbar yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hocam ben sohbete şöyle başlamak istiyorum. Müzik serüveniniz nasıl başladı? Ve fagotla dostluğunuz nasıl başladı? Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Tabii şöyle başlayayım. Müzikle serüvenim konservatuar eğitimim dışında aslında ailemde başladı. Şöyle ki rahmetli anneannem ut çalardı. O yüzden ilk duyduğum enstrüman ut sesi oldu evde. Dolayısıyla ilk müzik aşım Türk musikisi olarak aşılandım. Daha sonra 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na girdim 1988 yılında. Rahmetli hocam, çok saygıdeğer Şahap Ruhselman'ın fagot sınıfında başladım fagot hayatıma. Ondan öncesi de var. Dediğim gibi ut sesiyle ilk tanıştığım için müzikle çok kısa bir süre ut dersleri aldım. Daha sonra henüz 18 yaşında değildim. İzmir Türk Musikisi Derneği vardı o zaman. Şu an rahmetli oldu. Rahmetle anıyorum. Nursel Ünsal Birtek, Avni Anıl'ın idaresinde gerçekten çok profesyonelce yönetilen bir dernek vardı. Türk müziği eğitimi aldığım. Orada babamın izniyle tabii reşit olmadığım için o getirip götürürdü. Özel böyle idare ettiler beni sağ olsunlar ama çok şey öğrendim onlardan. Dolayısıyla önce doğuyu sonra batıyı müzik anlamında tanıdım. Çünkü ben müziğin doğusu batısı kavramlarına biraz sıcak bakmıyorum. Müzik evrenseldir. Coğrafyasından dolayı, bulunduğu ya da oluştuğu, doğduğu coğrafyadan dolayı müziği doğu müziği, batı müziği diye sınırlandırmamız çok yanlış. Çünkü müzik sınırsız bir kavramdır. Sınır tanımaz. Tek evrensel dildir çünkü. O yüzden Daha sonra dediğim gibi Ege Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olduktan sonra müzik hayatıma şu an İzmir Devlet Opera Balesi Orkestrası'na devam ediyorum.
Ben sizin de müzik yaşantınızın nasıl başladığını çok merak ediyorum. Piyano ile tanışma hikayeniz nasıl oldu? Bu enstrümanla nasıl bütünleştiniz? Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Benim hikayem anaokulunda başladı. Bir müzik öğretmen beni keşfetti. Çünkü malum bayramlar, şarkı söylerdik. Piyano başında toparlanıp bir çalışma yapılırdı. Hep benden o ilgiyi gördü ve anneme babama iletti ki bu kızın bir göstermesi lazım, bir hocası görmesi lazım. 5 yaşında Eylül ayında bir müzik eğitimi başlayıp Aralık ayında resital veriyordum. Çok erken başladım. Yaklaşık 40 sene sahnedeyim. Çok büyük bir yoldur bu.
Maşallah.
Bunun sonu yok. Halen bilmediğim şeyler var. Bunun içinde çok konserler var, çok yarışmalar, festivaller, yurt içi, yurt dışı. Ben Azeriyim. Bakü'den geldim buraya. 2004'te geldim. 1 Haziran'da. Dolu dolu 18 sene İzmir'deyim. Ne mutlu bana ki ben İzmir'deyim.
Bizim için de ne mutlu ki siz İzmir'desiniz.
Çok teşekkürler. Geldim sene İzmir çok benziyordu Bakü'ye. Mesela benden hep sorarlar hiç yabancılık çektin mi? Yok. İnsanı, suyu, havası. Biz hiç aramızda hiç öyle bir şeyimiz olmadı çok şükür. Çok büyük bir dostluklar yapıldı. Arkadaşlarım, oğlum burada doğdu. Bir sürü öğrenci yetiştirdim. Benim öğrencilerim hepsi yarışmalarda yurt dışındadılar.
Ne kadar kıymetli.
Okudular, konservatuarı kazandılar. Çok, çok, çok zahmetli bir yol geçtik. Ne mutlu bana ki Aşkın Bey'le beraberiz. Güzel konserler yapıyoruz. Çok güzel bir projelerimiz var. Ama bunlar gizli, daha anlatmayacağız. <laughs>
İlk bizim programda söyleseniz falan. <laughs>
Çok güzel bir projelerimiz var. İnşallah Allah nasip ederse güzel şeyler yapacağız. Öyle.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz hocam. Allah razı olsun sizi müzik konusunda annenize ve babanıza sizi müzik yeteneğinizi ileten öğretmeninizden.
Sağ olun.
İyi ki İzmir'desiniz, iyi ki bizimlesiniz, iyi ki buradasınız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi hocam sizden içinizden geçen bir eseri rica edebilir miyiz?
Tabii ki. Türk müziği dedik o zaman. Halk müziğini de çok seviyorum. Yani Türk müziğindeki müzik formları ikiye ayrılıyor benim anlayışıma göre. Tabii ki herkesin anlayışına göre. Türk sanat musikisi ve Türk halk musikisi. Önce isterseniz halka daha böyle yakın hissettiğim için kendimi, halktan birisi olduğum için Gel Gör Beni Aşk Neyledi Yunus'un.
Ben burada hemen söze girmek istiyorum. Burada yine Özge Gülbay Usta hocamıza da teşekkür etmek istiyorum.
Ben de bu vesileyle
Onun düzenlemesiyle çünkü bu parça
bu programda bugün seslendireceğimiz tüm eserlerin düzenlemesini
hepsi onun. Hepsi onun.
sevgili eşim Özge Usta'ya ait aranjeleri. Çok teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda ve bize bu salonun da sağ olsun açtı, ev sahipliği yaptı bize.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir ev sahipliğinde bulundu. Çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. İsterseniz onunla başlayalım.
Gel Gör Beni Aşk Neyledi ile açılışımızı yapalım.
Nasıl isterseniz.
Çok teşekkürler. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen bu nice okumaktır. Okudum, bildim deme. Çok taat kıldım deme. Eğer hak bilmezsen abes yere gelmektir. Yunus der, hoca, ister bin var hacca. Hepsinden iyice bir gönle girmektir.
Hocalarım elinize, emeğinize sağlık. Ben şimdi hocam biraz da fagottan bahsetmek istiyorum. Sizin gibi üstadı burada ağırlarken fagottan bahsetmemek biraz tuhaf kaçacaktı. Bize biraz fagotu tanıtır mısınız?
Tabii. Fagot 16. yüzyılda Avrupa'da türemiş bir saz. Almanya menşeli bir saz. Kurtal adı verdiğimiz bir enstrüman atası. Dört parçadan oluşuyor şimdiki hali ama o zaman tek parça halinde ve daha uzun, daha büyük. Bugünkü kontrfagot neredeyse o ebatlarda bir enstrüman. 3,5 oktav ses genişliğine sahip. Bugünkü haliyle bu sol tarafında görmüş olduğunuz haliyle 1,3 metre uzunluğunda. Bu açıldığı zaman bir boru var bunun altında S şeklinde. 2,5 metre bir uzunluğa sahip oluyor.
Tahta nefesli sazlardan, tahta nefesli ailesinin büyük babası. Aynı zamanda da müzik literatüründe, yani müzik tarihi literatüründe Tanrı'nın sesi olarak bir nam salmış. Haşa Tanrı'nın sesini duyan olmaz ama öyle bir tarihsel bir miti evet var.
Bir yakıştırma gibi. Evet.
Dolayısıyla orkestradaki böyle ağır başlı sololar, daha lirik, kontrbaslarla, violonsellerle aynı temayı çalar. Ama yeri geldiği zaman da çok güzel soloları vardır. Daha böyle duygusal, melankolik, daha bulutlu böyle bir karaktere sahip bir enstrüman. Dediğim gibi yani bu yaşadığımız dönemde internetin olduğu çağda istediğiniz bilgiye çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Fagot hakkında da tabii bunlar vermiş olduğum bilgiler size çok basit bilgiler. Bunun çok daha detaylı yani bu şekilde ilk çalınmamış, icra edilmemiş orkestralarda çok fazla daha üzerindeki şu metal perdeler yokmuş. Sadece deliklerden oluşan bir haldeyken böhm dediğimiz bir sistemle bu şu anki haline gelmiş ki umuyorum bundan sonraki yıllarda da daha da gelişip daha da oktav genişliğini belki renk olarak da belki farklı renkler elde edilecek. Böyle bir enstrüman fagot, orkestra sazı.
Hocam, sizin enstrümanistliğinizin yanı sıra bir de ben dinlediğimde o kadar huzur bulduğum bir sesiniz var ki gerçekten insana huzur veriyor.
İltifat ediyorsunuz, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, o kadar güzel ki ben bu sesten bir parça rica edebilir miyim? Bir eser.
Yani dilimin döndüğünce seslendirmeye çalışırım ama dediğim gibi çok iltifat ediyorsunuz, çok naziksiniz. Tabii ki elimden ne geliyorsa söylemeye çalışırım.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Zehretme hayatı bana.
Cananım, bana cananım. Elemlerle doldu benim her anım, benim her anım. Kederimle yanıp sönse de canım, sönse de canım, İnan ki ben yine sana hayranım, sana kurbanım.
Hocalarım, hocam sesinize, elinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Mest ettiniz bizi. Ben şimdi de sizlerin çalıştığı kurum olan İzmir Devlet Opera Balesi'nden biraz bahsedilmesini istiyorum. Bize biraz çalıştığınız kurumdan, şu an fiilen çalıştığınız kurum olan İzmir Devlet Opera Balesi'nden bahseder misiniz?
Tabii ki. İzmir Devlet Opera Balesi'nde 1994 yılından beri görev alıyorum. Bu çalıştığım kurumda görev almaktan son derece onur duyuyorum. Öncelikle onu söylemek isterim. Çünkü ilk olarak memuriyet yönü de var tabii bunun. İlk memuriyet hayatıma orada başladım. Gözümü orada açtım daha doğrusu diyebilirim. Allah nasip ederse, ömür verirse de orada kapatmayı arzu ediyorum. Dediğim gibi İzmir Türkiye'nin çok güzel bir şehri. Çok böyle hem yaşama şartları açısından hem de güzellik açısından, tabiatı açısından çok güzel bir şehir. Tarihi açısından tabii, kültürel ve tarihi zenginlikleri açısından çok zengin bir yer. Dolayısıyla buradaki bir sanat kurumunun bir parçası olmak bana çok gurur verir. Bugüne kadar çok güzel sahneler verdik İzmir'de, eserler seslendirdik. Yurt dışında olsun, çevre illerde olsun çok güzel eserlere imza attık. Bundan sonra da umarım daha büyük bir ivmeyle bu sanat yaşantımızı sevgili meslektaşım Cemile Cabbar'da beraber uzun yıllar aynı kurumda emek verdik, çalıştık. Dolayısıyla inşallah bu kurum daha da ileriki tarihlerde çok güzel işlere imza atacak.
İnşallah hocam. Hocam sizin bir de eğitimci yönünüz var.
Evet, kısa bir dönem oldu. Yaşar Üniversitesi'nde bir kısa bir dönem, 3 yıl bir bölüm kurduk. Fagot bölümü. Güzel öğrencilerim oldu. Hatta bir tanesi doçent oldu, şu an bir devlet konservatuarında hoca oldu. Dolayısıyla ben de artık bir hocanın hocası olma onurunu taşıyorum.
Yani sohbetlerimde,
Kısa bir dilime bunu sığdırdım. Allah nasip etti bunu bana.
daha önceki sohbetlerimizde de aslında ben bunu size söylemiştim. Yine tekrarlamak istiyorum. Siz fagotu sevdiriyorsunuz ve tanıtıyorsunuz. Mesela benim aklıma fagot deyince Aşkın Hoca, Aşkın Hoca deyince fagot geliyor.
Bu benim için çok çok büyük bir mutluluk.
Ben fagotu sizinle tanıdım. Yine bu salonda birlikte yaptığınız Nefesi Musiki adındaki dinletide dinledim. Hatta orada esprili de bir diyalog geçmişti. Allah fagot mu yandık falan gibi, hani Ama sonrası...
Benim için çok güzel bir anı.
Ama siz sadece onu çalmıyorsunuz. Bir nefes var ve o nefes öyle bir çıkıyor ki insanı başka bir diyara götürüyor.
Ne mutlu. Bunu duymak bir sanatçı için çok büyük bir bahtiyarlık. Çok.
Sizin de notalarınız gerçekten bastığınızda yani başka yerlere gidiyor insan, başka şeyler hissediyor. O kadar kıymetlisiniz ki.
Yani Cemile Hanım gibi iyi bir piyanistle zaten beraber müzik yapıp da insanlara güzel bir mesaj vermemek mümkün değil. Dolayısıyla eşimin yaptığı o kaliteli düzenlemeler, aranjeler de hepsi bir araya gelince baştan şunu söylemem lazımdı aslında. Sevmeden hiçbir şey olmuyor. Sevmeniz lazım ki bu sevgiyi karşıya aktarabilirsiniz. Ben işimi çok seviyorum. İsmim Aşkın, ismime aşığım. Yani ismimdeki bu aşkı tamamen mesleğime ben evrilttim, yönelttim. Dolayısıyla sizler gibi böyle pırıl pırıl genç arkadaşlarımla bu tür güzel yapıcı eleştirilerini duyduğum zaman bu benim aşkımı daha da çok perçinliyor. Dediğim gibi ekip çok önemli. Beraber müzik yaptığınız, yola çıktığınız insanlar çok çok önemli. Cemile Hanım gibi bence dünya çapında ve bütün müzisyenlerin ortak kanısıdır bu. Bu tarz kalitedeki insanlarla beraber yol alırsanız ulaşacağınız yerde dolayısıyla çok güzel bir yer olur.
Ya ben o kadar mutluyum ki sizlerle birlikte burada bulunmaktan. Bugün sanırım zaten en çok söylediğim cümle bu oldu ve olacak da. Çünkü mutluluğumu ancak sözcüklerimle ifade edebiliyorum ki o da yetersiz kalır. Yani içimin nasıl kıpır kıpır, kıpır kıpır olduğunu bir tek herhalde onu ben hissedebilirim.
O mutluluk bize ait.
İyi ki geldiniz. Ben şundan da bahsetmek istiyorum. Birlikte Nefesi Musiki dinletisi yaptığınızı biraz önce söyledik. O gösteride siz şöyle bir şey söylemiştiniz hocam. Türk müziği evrensel bir müziktir, etnik bir müzik değildir. Bu fikir benim hani bir Türk olarak da aslında bana nasıl diyeyim?
Onur etti sizi.
Onore de etti. Evet, onore de etti. Bunu biraz açar mısınız? Türk müziği neden evrensel bir müziktir?
Dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Şöyle ki Türk müziği geleneksel anlamda tek sesli bir müziktir. Bu yönden Batılıların bakışıyla Batılılar aslında böyle bakmıyor. Bu yaftayı biz kendimiz koyuyoruz. Tek sesli müziğiz, o zaman evrensel olamayız. Ama bizim bir makamsal zenginliğimiz var. 600'ü aşkın makam var Türk müzikisinde. Dolayısıyla bunlar yani 600'ü aşkın dizi batıdaki. Batıda majör ve minör. Programımızın adı da Majör Sokak. Bunlar aslında makamdır bizim Türk müziği nazariyatında. Fakat Türk müziğinde çok büyük bir zenginlik. Yani üzerine resmen bir hazine sandığının üzerinde oturuyoruz.
Fakat nedense bilemiyorum, bu bizim toplumsal bir kompleksimiz var. Kendi kültürümüzü nedense hep böyle gölgede bırakıp batıya hayranlık besleriz. Hep bu şekilde biz maalesef büyüdük. Ama ben şu an şu yaşıma geldim. Bir şeyi fark ettim. Çok geç fark ettim. Bunun için çok aslında üzgünüm ama neresinden yakalarsak kârdır diye düşünüyorum. O yüzden her fırsatta gençlerle bir araya geldiğimde bunun üstüne basa basa söylüyorum. Bizim müziğimiz evrensel bir müziktir. Çünkü çok büyük bir makamsal zenginliğe sahiptir. Çok seslendirilmeye de müsait bir müziktir. Halk müziğimiz de ona keza. Hatta halk müziği daha da kolay çok seslendirilebilen bir müzik türü. Dolayısıyla bir ulusal müzik olarak bakarsak tek değil, iki tane kapısı var. Hem Türk musikisi hem de Türk halk musikisi. O yönden ayrı bir artı zenginlik katıyor. Batı'da bu yok. Burada Batı müziğini ya da Batı kültürünü aşağıya almak gibi bir niyetim de yok. Batı tekniğiyle harmanlayıp onu tüm dünyaya eğer sunarsak müziğimizi, kendi kültürümüzü, dolayısıyla bu müzik türünün ne kadar evrensel olduğunu herkes görmüş olacak. Etnik, hani Afrika müziğine ben etnik olarak bakıyorum ki onun da kendi içerisinde apayrı bir değer, apayrı bir renk. Her türlü kültüre sonsuz saygım var. Ama dediğim gibi bizim müziğimiz kesinlikle evrensel bir müziktir. Bu mevcut kompozitörlerimiz ve gelecekte yetişecek kompozitörlerimiz tarafından dünya çapında daha da ileri seviyeye gidecektir ve layık olduğu güzel yüksek yerde yerini alacaktır diye düşünüyorum.
O zaman hocam Türk müziğinin evrensel bir müzik olduğunu kanıtlar nitelikte ve Nefesi Musiki'de de bu dinletide de çaldığınız, icra ettiğiniz bir parçayı sizden rica edebilir miyiz?
Seve seve tabii ki. Tabii ki.
Çok teşekkürler.
Ardınızdan bir avuç şarkı, bir avuç türkü, bir avuç da şiir döküyoruz. Bu sabah bir daha yaşanmayacak, bu akşam da bir daha yaşanmayacak ve her şeye rağmen yarın yaşanmaya değer olacak. Majörlerde kalın, hoşça kalın. Minörlerden majörlere bir yolculuğa çıkalım. Majör Sokak'ta Salih Engin ve müzisyenlerle buluşalım. Biraz şarkı, biraz türkü, biraz şiir okuyalım. Şu sıkıcı dünyadan biraz olsun kurtulalım. Majör Sokak, müzikseverlerle dolu dizgin bir müzik programı.